Fransızcası olsaydı. <laughs> Like that.
Okay.
Yeah. Chancellor's chambers.
Yeah.
And we are making the
Congratulations on your special day. It's a momentous occasion for you all. So I hope the celebrations continue. Yeah.
Geçtiğimiz haftalarda bir Fransa seyahati olmuştu. Paris'te gezerken dergilerin reklamlarını gördük. Reklamlarda bir baktık Mustafa Kemal Atatürk'ün bir posteri var. Altında da Fransızca yazılar var. İlgimizi çekti. Ne olduğunu kızıma sordum. O da dedi ki işte 100 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk modern ve laik Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu yazıyor. 100. yıla vurgu yapan bir dergi kapağıymış. Bu çok ilgimi çekti. Fotoğrafladım orada bunu. Arkasından Antalya'ya geldiğimde dernek toplantımızda, yönetim kurulu üyelerimizle yapılan toplantıda bunu dile getirdim. Ya böyle bir şey gördük, çok ilgimizi çekti, ne kadar enteresan geldi falan diye anlatırken yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızın ortak fikriyle dedik ki kale içinde İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça, Türkçe olarak bu posterleri yapalım. Bize bağlı olan ve diğer bütün otelci dostlarımıza, meslektaşlarımıza dağıtalım. Otellerimizde kalan birçok ulustan, milletten kişilerle bu gururu, 100. yıl gururunu paylaşalım istedik. Böyle çıktı fikir. Başlangıcı böyle oldu. Evet, bugün başlıyoruz dağıtmaya. Üyelerimizden de yardım istiyoruz. Bazı üyelerimiz kendileri geldi aldı resepsiyonlara, lobilerine, dış mekanda yeri olanlar dış mekanlarına bu posterleri asıyor. Sağ olsunlar onlar da Türk bayraklarıyla önümüzdeki haftadan itibaren bütün kale içini donatacaklar. Böyle bir programlarını aldılar daha doğrusu. İnşallah Cumhuriyetimizin 100. yılını kale içinde başlayan böyle bir şeyle Duyurmak, bütün dünyaya bu gururumuzu paylaşmak istiyoruz. Biraz gururlanmak istiyoruz bununla. Diğer derneklerimiz de var. Aktop var, işte Trofet var. Kaş'ta yine Pansiyoncular Odası var. Sevgili dostlarımız Kemer. Onlara da birer örnek göndermek istiyoruz. Bunun PDF çalışmalarını göndermek istiyoruz. Hazır baskıya hazır şeylerini, formatlarını. Onlar da kendi şehirlerinde yaparsa bunun çok daha etkili olabileceğini düşünüyoruz. Hasan da, Hasan aslında Hasan abi!
Bekleyin bir dakika. Bir daha.
Rusça, İngilizce, Fransızcası, Almancası.
Bir daha.
Abi. Merhaba.
Araba gitsin. Süper oldu valla.
Years ago. And she is made